Bir ölüm haberi duyduğumuz zaman o cenazenin bir konuşması var. Şimdi bunu ben söylemiyorum. Yani İpsala vaizi Nuh Hoca söylemiyor. Bunu kim söylüyor? Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Onu bizlere hatırlatıyor. Çünkü bu bir gayiptir. Bunu herkes bilemez. Allah peygamberlerine lütfeder ve peygamberleri de bunları bu gayıple alakalı bizim bile de bilemediğimiz hususları bizlere aktarmış, bizleri bilgilendirmiş olurlar. Buhari ve Nesai'de geçen, Nesai'de geçen, yani bu ehli sünnetin temel hadis kitaplarından Kütüb-i Sitte'nin ikisinde de olan, zirve kitap Buhari'de de olan bir hadis-i şerifte Efendimiz bu sahneyi, bu durumu her cenazede bu oluyor. Her cenazede. Hocam ne oluyor biz duymuyoruz. Evet duymuyoruz. O da geçiyor burada. Onu da Efendimiz ifade ediyor. Şimdi bir gün enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. İzâ vulu'atil cenazetu. Cenaze o tabuta konulduğu zaman ve ihtemelehen nasu, insanlar da onu taşımaya başladığı zaman, evir ricalu ale a'naqihim, insanlar onu erkekler omuzlarına aldığı zaman, artık cenazeyi taşımaya başladıkları zaman, fe in kânet salihatun, şayet o cenaze, o tabutun içerisinde bulunan kişi salih bir insan ise, yani Allah'ın razı olduğu işleri yapan, sevaplı işleri yapan, ibadetleri yapan, günahlardan, haramlardan sakınan ve bizim liderimiz, önderimiz, rahmet peygamberi, o yüce sevgilimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem örnek alan, onun ahlakını ahlak edinen, böyle İslami hassasiyeti olan bir salih bir insan ise galet şöyle dermiş. Gaddimuni, gaddimuni. Bir an önce beni götürün, bir an önce götürün, bir an önce, bir an önce götürün. Niye dermiş? Çünkü o sevgilisiyle buluşacak. Alemin Rabbi ile buluşacak. Yani dünya adeta bir zindan, ahirette ebedi bir hayat var. Orada yapmış olduğu amellerin sevaplarıyla, Efendimiz'e tabi olmanın o sevabıyla, Kur'an'ın ayetleriyle amel etmeyle, KUR'AN okumayla, salavat-ı şerife getirmeyle, namaz kılmayla, selam vermeyle, iyi komşulukla, efendim anne babaya itaat etmeyle, bütün kazanmış oldukları sevapların orada mükafatını göreceği için büyük bir heyecanla daha dünyada kalmak istemiyor. Yani o kişi bulunduğu yerden, caminin önünden ya da efendim e, mezarlıktaki musalladan e, namaz kıldırıldıktan hemen götürülürken bile gaddimuni gaddimuni, acele edin, acele edin, çabuk beni götürün der. Elhamdülillah. Ne kadar güzelmiş böyle salih bir insan olmak. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ettiler. Ve in kânet gayre salihatin, Şayet o kimse salih bir insan değil ise, yani Allah'ın rızası doğrultusunda işler yapmamış, farzları çiğnemiş, haramları işlemiş, efendim anne babasına asi olmuş, haram kazanıp haram harcamış, isyan, fıskı fücur içerisinde olmuş, iftira, yalan, gıybet, gırla gitmiş, böyle kötü işler yapan, salih olmayan bir insan ise galet şöyle der. Ya veyleha, yazıklar olsun bana. Eyne tedhebûne biha. Yahu siz beni nereye götürüyorsunuz? O çünkü ölüm anında melek geliyor. Kur'an-ı Kerim'de birçok sahne var böyle. Mümine gelen meleğin durumu farklı, fasık olan, facir olan, kafir olan insana gelen meleğin durumu farklı. Onun canını alırken daha farklı. Mümin olan, salih olan kimseye geldiği zaman o böyle bir hoş oluyor, bir güzellik içerisinde. Siz nasıl camiye girdiniz şu anda kapıdan? Hiçbir şey olmadı, direkt girdiniz. İşte böyle caminin kapısından girmek gibi kişinin ruhu böyle alınıyor mümin olan kimsenin. O gideceği yeri görüyor. O ölüm anında, ecel anında tam canı alınacağı zaman gideceği yeri görüyor. E mümin gideceği yeri, cennetini, oradaki sevaplı işlerin karşılığını, mükafatını gördüğü zaman ne diyor? Gaddimuni, gaddimuni, beni bir an önce götürün. Ben Rabbime kavuşmak istiyorum. Ancak salih olmayan, çirkin işler, haram işler, günah işler işleyen, farzları terk eden o insan da artık Azrail aleyhisselam geldiği zaman o gideceği yeri görüyor ve acıklı bir şekilde onun canı alınıyor. Bu sefer de ne diyor? Ya yazıklar olsun, yazıklar olsun, beni nereye götürüyorsunuz? O gideceği yeri görüyor, azabını görüyor, cehennemi görüyor, ikabı görüyor. Bunun için diyor ki beni nereye götürüyorsunuz? Götürmeyin, götürmeyin diye orada sesleniyor. Yesma'u savteha kulle şey, kullu şeyin illel insan. O yeryüzünde bulunan her şey bu insanların bu seslerini duyuyor. İllel insan, insan hariç. Biz duymuyoruz ama yeryüzünde bulunan mahlukat adına ne varsa her şey o insanın, o salih ya da gayrı salih, o ölen kimsenin beni bir an önce götürün ya da nereye götürüyorsunuz beni götürmeyin deyişlerini, o seslerini yeryüzünde bulunan her şey işitiyor ancak insan duymuyor. Peki insan duysa ne olurdu? وَلَوْ سَمِعَهُ لَسَعِقَ, insan onun dehşetinden bayılıp kalırdı diyor. Şimdi biz onları görmüyoruz. Ama Efendimiz bize haber veriyor ki bakın böyle bir durum var. Onun için siz de o gün, o vakit geldiği zaman sizler de gaddimuni gaddimuni, ne olur bir an önce beni Rabbime götürün diyenlerden olun diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o rahmet peygamberi bizleri böyle uyarmış oluyor.